Ne istedin sen benim odunumdan? Saldırgan kobra. Bu bana nenemden yadigardı. Ona da nenesinden yadigardı. Ona da kim bilir kimden yadigardı. Muhtar olmasaydım ağzını burnunu dağıtırdım senin, biliyorsun değil mi sen? Ama muhtar olduğum için şiddete karşıyım ben. Neyse, seni çocuklara emanet edeceğim de parçalasınlar seni. Ne diyorsun be? Bir anlaşılmıyor.
Aa,
Ana kızcağızın dudakları koptu.
Allah'ım gitti yetim kirazlarım. <laughs> Gitti dudaklarım.
Korkma kız. Ruj izidir bunlar.
Ne olur beni bırak. Kurban olayım ne olur. Kimseye bir şey söylemeyeceğim, söz veriyorum. Ay lütfen bırak beni ya. İstemiyorum ya. Vallahi aramızda kalacak bir sır gibi. Kimseye etmem şikayet, merak etme.
Sen olsaydın senin verdiğin söze inanacak mıydın sanki?
<laughs> Hayır, hayır tabii ki de.
Selamünaleyküm muhtar.
Aleykümselam yarası.
Yarası mı?
He, ta kendisi. Memnun oldum. Sen kimsiniz?
Sen kimsiniz mi? O nasıl bir Türkçe ya?
Arkadaş satılık mı muhtar? Başlık parası neyse veririz.
Çüş! Ne başlığı be? Kafayı mı yedin sen? Demans köyü ya, demans.
<laughs>
Israr etme yarası. Satlık kız değil diyorum sana.
1000 gayme veriyorum bak şimdi. İyi düşün. Tik o para.
Çüş! Üst! Ne 1000 lirası lan, ben 1000 liralık kadın mıyım?
Tamam 1500 olsun.
Ya arkadaşım niye anlamıyorsun sana? Kızın sevgilisi var diyorum sana.
Ne sevgilisi be? Sevgilim mi var?
Eyvallah şimdi ben uyuz oldum. Kimmiş bakalım sevgilisi?
Kim olacak? Bizim Beşer'in manitası. Ondan habersiz veremem. Çok kızar bana.
Çüş! Ne Beşer'in manitası lan? Beşer kim ki? Benim gibi bir... <laughs> Aa, sinirim bozuldu. Aha, bana bir şey oluyor. <laughs>
Sus!
Ne susacağım be? Beşer'le ne işim olur benim manyak?
Ne var lan? Beğenemedin mi Beşer'imi?
Aa, salak. Neyini beğeneyim ben onun ya? Ben bunca yıl, ay sinirden konuşamıyorum ya. Bunca yıl evlenmedim de Beşer'e kalayım diye mi? Şu fit fiziğimle ve güzelliğimle. No, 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 no.
Aha kız beni seçti. Ver bana götüreyim. Helalına sana 2000 lira vereceğim.
Öst! Hödük! 2000'lik kadın mıyım lan ben? Pis!
Tamam tamam 3000 oldu.
Aa!
3000 mi?
5.
Artı KDV.
Kabul.
Lan! Manyak mısınız lan siz? Çözün beni! İnsan ticareti lan bu sapık. Çek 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 elini elleme beni ya! Ne yapacağım ben bu buruşukla? Allah'ım kurtar, ben ne günah işledim ya Rabbim. Manyaklar, manyak ordusu, demans köyü. Bırakın beni! Bırakın!
Tamam. 5000 kaymaya okey. Ama Beşer'e sormam lazım. Eğer okey verirse kabul. Vermezse kusura bakma. Veremem sana.
Tamamla sor bakalım ne diyecek?
Öf bir durun be! Ben de insanım. Kimse bana fikrimi sormayacak mı ya?
Ben soracağım. Beşer'in telefon numarası kaç?
Allah'ım ya.
Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Gulu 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 oradan.
Beşer, bak geberteceğim seni ha.
Ne yaptım ki abi ben?
Yavrum bak bir kere söyledim, bir daha söyletme bana, sinirleniyorum diyorum.
Gulu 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 gulu. Sinirleniyor yazık. Gulu gulu.
Oğlum sen ne biçim bir insansın lan, hayvanla hayvan oluyorsun. Ne acayip bir adamsın sen ya.
Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Gulu gulu.
Ya yavrum şu telefonuna bak.
Ha, değil mi? Alo. Ha nanacığım söyle. Kim? Hıyar ağası mı? Ah nanacığım. Ben sana defalarca söyledim. O ilacı zamanında al. Bak o ilacı zamanında almadığın için. Efendim nene? Ha nene ver gitsin ver gitsin. Hiç ilgilenmiyorum ben artık. Yok yok ben ilgilenmiyorum neneciğim. Hadi ellerinden öperim bye.
Oğlum senin bu nenen kafadan çatlak galiba ha.
Ne yapsın abi 121 yaşında ya.
121 yaşında. Ulan nedir lan bu, deniz kaplumbağası mı bu kadar yaşıyor?
Vallahi 121 yaşında. Dişleri 3 sefer döküldü, 3 sefer tekrar geri geldi.
Yavrum siz nasıl bir familyaymışsınız ya? Ben sizi hakikaten çözemedim ha.
<laughs> Şaka yaptım Aslan abi. 55 yaşındadır. Ama biraz erken kartlaştı. Tabii yaşlılık erken çöktü üzerine. Ha.
Hinnelere bak Beşer. Hadi.
Tamam abi.
Hadi Beşer. Hadi yavrum. Beşerciğim sessiz sessiz, insan diliyle, hayvan diliyle değil yavrum. Hadi.
Tamam abi.
<laughs> Hadsiz. O kim ki beni istemiyor be?
Bayağı istemiyor işte, zorla mı kardeşim?
<laughs> Atma lan. Beni kim istemez? Hadsizler ordusu.
Ben istiyorum vallahi.
Be! Ne yapayım ben seni ya? Demans.
E tamam, madem çok istiyorsun al işte sana kısmet valla. Sonuçta sana kalıyor.
Ne yapıyorsun ya? Şimdiki planın, hedefin ne? Açıkla çabuk.
Seni çözmeye çalışıyorum. Sen de çık parayı al götür şunu buradan.
Ya hangi şunu? Hangi şunu? Beni mi? Olmaz. Bir dakika biraz daha düşünelim.
Niye düşünüyorsun? Ben çok istiyorum seni.
Ben seni istiyor muyum bakalım? Allah.
Al bakalım. Al, al. Üstü kalsın.
Hayır!
Evet.
Ya ne oluyor? Ne oluyorsun manyak herif? Anne! Nereye düştüm ben de sapık bir yer burası. Ne manyak şeyler oluyor Allah'ım.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.